Livata, erkek erkeğe. Biz ne dedik? Bütün günahları başlatan şeytan. Lut aleyhisselam zamanında bir kariye, iyi dinleyin burayı. Arka taraf ses geliyor mu? Eski açık. Ha. Bir kariye, bir köy diğer köye eziyet ediyor. Sürekli geliyorlar, tarlalarını gasp ediyorlar, mallarını çalıp gidiyorlar. Tamam mı? Şeytan, bakın şeytan geliyor. İki tane insanı da, iki tane şeytanı da, iki tane adam kılığına sokuyor. İyi dinleyin burayı. Bir şeytan var. Bir de ayrıca iki şeytan var ama erkek adam kılığında. Şeytan, o iki şeytan diyor ki erkek kılığına diyor ki birbirinizle birleşin diyor. İyi dinleyin burayı. Birleşin diyor. O adamlara da insan kılığına gidiyor, diyor ki bakın diyor bu adamlar hani diyor sizin mallarınızı gasp etmeye geliyor ya diyor. Sizin mallarınızı çalıyor diyor. Size eziyet ediyor diyor. Siz diyor onlardan birini yakalayın. O adamlardan birini yakalayın. Bakın bunlar birbirine bunu yapıyor. Aynı bunlar gibi yapın. Ona diyor eziyet edin. Hani normalde böyle bir şey yok. Lut kavmine kadar böyle erkek erkeğe bir şey yok. Hatta ayet var ya, sizden daha önce hiçbir kavmi yapmadı. Siz bu işi yapıyorsunuz diye ayet var. Kim çıkardı? Şeytan. Şeytan orada iki şeytan erkek erkeğe ilişkiye girdi. Öbür bakın dedi buna, onları gelen adamları sizin tarlanıza malı çalan adam aynen böyle yapın. Onun canını yakın. Tamam mı? Onlar sonra sizden bunu almaktan vazgeçer. Tamam mı? Tamam dediler. Ne oldu? Bu işin piyasası çıktı. Lut kavminin helak sebebi bu. Erkek erkeğe, kadın kadına ilişki. Şu anda günümüzde de L G B T. Şu anda gizli yapmıyorlar abi. Taksim meydanına çıkıyorlar abicim. Polis eşliğinde, kameralar eşliğinde L G B T hakları. Dokunmayın abi. Özgür ülkedeyiz. Erkek erkeğe öpüşüyorlar, sevişiyorlar. Kadın kadına ya. Anadan üryan Taksim'de Ramazan ayında ya. Ramazan ayında anadan üryan diyorum kardeşim, daha ötesi var mı ya? Taksim meydanında karılar, tövbe estağfurullah ya. Bu nasıl memleket?
Hocam futbol kulüpleri de destekliyor onları dünyada.
Kim?
Futbol kulüpleri.
Onun neyse söylemeyeceğim. <laughs> Ya işte memleket bu halde. Ya futbol kulübünü boş ver kardeşim. Müslümanız ya. Ulan nasıl Müslüman ülke lan burası? Ben lan lan konuşunca da sen nasıl hocasın diyorlar. Hocam hoca değilim lan ben. Hadi bakalım. <laughs> Allah Allah. İstifa mı edeyim kardeşim, çıkartayım mı takkiyeyi ya? Dert var dert ya. Ulan Müslüman ülke Ramazan ayı ya. Erkek erkeğe kadın kadına çırılçıplak öpüşüp sevişiyorlar lan. Kamerayı çekiyorlar kardeşim bunu ya. Bu nasıl Müslüman ülke? He? Allah akıl fikir versin.
Amin.
Anladık mı Livatayit nasıl çıkmış? Bu işleri çıkartan şeytan. İlk puta taptıran şeytan. Onun da kıssası var. Zamanımız çok ilerliyor. Aslında on bire kadar tutmak lazım sizi burada da. Onu da anlatayım lan size.
Hadi bakalım. İlk puta tapmayı çıkartan şeytan. Eski bir Beni İsrail zamanında bir Allah dostu var. Tamam mı? Bu o zaman böyle heykelcilik falan serbest. Putperestlik yok zaten, o yüzden serbest. Bu Allah dostunda bayağı bir müriti var. Tamam mı? Bu Allah dostu vefat edince onun işte müritlerine şeytan geliyor, diyor ki siz diyor bu Allah dostunun diyor heykelini yapın. Şeytan gelirken insan kılığına geliyor. Siz diyor bunun diyor heykelini yapın. Hem de bunu yad edersiniz. Hem ziyaret edersiniz. Tamam mı? Onlar da tamam diyor yani olur zaten diyor. Hani Allah dostu. Böyle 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 ne oldu? Bu iş ilerledi. Sonra tapılmaya başlandı. İlk putperestliği de çıkartan şeytandır. Tamam mı? Ondan sonra harpten kaçmak, savaştan kaçmak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Medine'deki münafıklar savaşa girmemek için kırk takla atıyordu. Ya Resulallah tarlamızda şu var. Ya Resulallah şu var. Ya Efendimiz zaten biliyordu. Onlar zaten gelmeyin diyordu. Günümüzde bu iş nasıl olur abicim? Adama seferberlik gelir kardeşim. Seferberlikten kaçarsa bu da harpten kaçmaktır. Kebair günahlardandır. Askerden kaçan da, askere gitmeyen de, pembe tezkere alan da, kendine bilmem ne yaptırıp pembe tezkere alanlar var ya. Heh. Neyse. Anladınız onu yani. Lan nasıl erkeksin sen ya? Adam ya benim bölükte vardı, Allah selamet versin. Bir de buradan Bağcılar'la çıktı ya. Aramışlar ailesini, gelin kızınızı alın. Lan diyorum ne kızı lan diyorum. Allah ne işi var diyorum kızın askerde. Aramışlar ailesini, gelin kızınızı alın. Çocuğun da tipine bakıyorum. Lan diyorum ne değişik. Adam nasıl yapabilir bunu ya? Ben böyleyim der mi adam ya? Ama askerde ne diyorlar? İspat et. Hadi bakalım. Ya. Öyle erkeği ele sallamayla bu iş olmaz. Anladın mı? Neyse. Harpten kaçmak da, askerlikten kaçmak da kebair günahlardandır. Ondan sonra domuz eti yemek. Müslümanların en zayıf noktası. Nasıl en zayıf noktası? Domuz eti deyince herkes bir takva kesiliyor. Üf. Domuz, aa, vay git lan kafir zındık lan ne domuzu lan sen nasıl? Allah Allah. Domuz etine gelince takva kesilen adamlar diğer günahlarda gözü kapalı dalıyor. Bak gözü kapalı dalıyor ya. Mevzuya dalar gibi dalıyor adamlar günaha. O da yani neden? Çok basit abi. Hani mideyle alakalı ya. O da keyfinden yani kardeşim. Hakikaten ya şimdi diyeceğim midem bulanacak. Ulan böyle bir tiksintilik geliyor. O da Allah'tan yani inşallah öyledir yani. Allah selamet versin. Ondan sonra devam ediyoruz abicim. Büyü yapmak, sihir yapmak. Yani mesajların yüzde kırkı, yüzde ellisi hocam büyü var, hocam sihir var, hocam büyü var, hocam sihir var. Büyü yapan, sihir yapan Allah'ın lanetine düçar olur. Kebair günahlardandır. Yuva bozmak için, karı koca arasını bozmak için, adamın işlerini bozmak için bir sürü sebepten dolayı adamlar neler neler yapıyor. Aman yarabbi yuvası yıkılsın, ölsün, gebersin ya. Neler var, ne büyü çeşitleri var. Ya benim ihtisas alanım değil ama yani Bazen öyle şeyler geliyor ki şaşırıyorum diyorum. İnsan nasıl yapar bunu ya? Var kardeşim. E bizim bir kardeş var. Sohbetlere gelemiyor. Adama büyü yapmışlar ya. Adam daralıyor. Bak daralıyorum diyor. Kardeşim diyor ya. Gelemiyorum diyor. Camiye giremiyor adam. Hoca da söylemiş. Senin şu yakını sana büyü yapmış kardeşim demiş. Ne yapacağız? Bununla alakalı da hepiniz iyi dinleyin. Bakara suresini okumak büyüyü iptal eder ama kardeşim bak bir daha söylüyorum. Beş vakit namaz şart. Beş vakit. Allah'ın razı olduğu bir şekilde. İkincisi olarak sizin kolayınıza gelen sabahleyin sabah namazından sonra, akşam namazından sonra bir de yatmadan önce başlarında Eûz Besmele çekerek üç İhlas, üç Felak, üç Nas Allah'ın izniyle büyüyü iptal eder. Sabah namazının peşinden sonra her birinin başına Eûz Besmele çekerek üç İhlas, üç Felak, üç Nas. Sabah namazından sonra, akşam namazından sonra bir de akşam yat, gece yatmadan önce bunları okuyunca Allah'ın izniyle büyü, sihir iptal oluyor. Etrafınızda böyle şey duyarsanız anlatın. Ama bir şartla beş vakit namaz şart. Bakın Allah dostları der ki beş vakit namaz kılan adama nazar da değmez, cinle musallat olmaz, sihir de tutmaz, büyü de tutmaz kardeşim. Tamam mı? Allah'ın razı olduğu bir şekilde hayat yaşayan adama kimse bir şey yapamaz. Sabah kalktığın zaman Bismillahillezi la yadurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semai ve huves semil alim. Oku üç kere. Allah seni koruyor ya. Etrafında kale var. Okuyan var mı? Sıfır. Sıfır. Allah akıl fikir versin. Ondan sonra faiz. Memleketin belası. Habire reklam. Bilmem ne sıfır nokta bir faizli ev. Oo, hemen koş baba. Bilmem sıfır nokta on faiz. Ya kuyruk oluyor kardeşim ya. Hani aynı domuz etindeki takva adamlar ne oldu burada? Lan faiz daha günah değil mi abi? Kaç kat daha günah ya? Ama işin içinde faiz olunca abi ya bir şey adam ya bilmiyorum ya, en yakınlarımızdan da var kardeşim ya. Ya bir telefon almak için kredi çekiyor ya. Bir telefon ya. Lan nedir kardeşim bir telefon ya? Yazıktır ya. Ahiretini mahvediyorsun ya. Ya neyse bir yere girecektim de girmeyeyim bu konuya. Faizin her türlüsü adamı mahveder. Evinde bet bereket olmaz. Olmaz kardeşim ya. Faiz rezilliktir. Faiz adamı mahveder ya. Şu Müslüman ülkede bilmem ne sıfır nokta faizli oranıyla ev almak, araba almak, bankalar cayır cayır akşama kadar reklam. Cayır cayır. He? Müslümanlar da böyle mal gibi ağzı açık izliyor. Hemen gidelim ev alalım. Toki'den ev alalım. Oradan ev alalım. Buradan ev alalım. Mortgage'dan ev alalım. He?
Allah Celle Celaluhu hangi ayette o? Bakara suresi iki yüz yetmiş beşinci ayet. Faiz yiyenler, bakın faiz yiyenler kıyamet günü kabirlerinden şeytan çarpmış gibi çıkacak. Çarpılmış adam gördünüz mü hiç? Böyle el ayağı birbirine giriyor yani. Ağzı gözü yamulmuş. Aynen öyle kalkacak. Kabrinden faiz yiyen adam. Allah Celle Celaluhu ayetinde ama ne diyor? Faiz alan veren Allah'a ve Resulüne savaş açmıştır. Yani ne diyor Allah Celle Celaluhu? Faiz yiyen adam delikanlı adamdır diyor. Nasıl delikanlı adam? Allah'a ve Resulüne savaş açacak kadar delikanlı. Ama o delikanlının aklını alacaklar. Ne zaman? Ölüm zamanı. Faiz alan, faiz veren kişi annesi ile Kabe duvarında zina etmiş gibi günaha giriyor. Bu bir. İkincisi, faiz alan, faiz veren kişinin karnı kıyamet günü dünya kadar büyüyecek. Firavun ve bir milyon altı yüz bin kişilik ordusu sabah akşam onun karnında tepinecek. Duyan var mı? Yok. Buradan girmiyor. Allah tez zamanda bu beladan kurtarsın. Amin.